Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Bugünkü video konumuz dış cephe boya uygulamasını anlatacağız arkadaşlar. Hemen size dış cephe boya uygulaması nasıl anlatılır, dış cephe boya uygulaması yapılmadan önce yüzey hazırlığı nasıl yapılır bunu anlatalım. Arkadaşlar dış cephe boya uygulamasını geçmeden önce bir yüzey hazırlığı yapmanız gerekiyor. Yüzey hazırlığınızı da şöyle anlatalım arkadaşlar. İskele kurmadan önce gerekli yerlere branda sermeniz gerekiyor. Daha sonra iskele kurmanız gerekiyor. İki kat üstü, yani iki bir daire üstünde. Ondan sonraki iskele güvenlikli iskele olmak zorunda. Güvenlikli iskele olmazsa herhangi inşaat alanınızda yaşanacak bir kazada e, o tazminat hakları doğuyor ve işte kusurlu olarak gösteriliyorsun. İşte yönetimim ben işte firmaya devrettim falan demekle olmuyor. Çünkü işveren olarak sözleşmede veya teknik şartnamede geçiyorsunuz arkadaşlar. Hemen bu eski binalardan bahsedelim. Şimdi oturulan binalar var. dört yıllık önce yapılmış binalar, on sene önce yapılmış binalar var. İşte o binaların dış cephelerini boya yapmadan önce mutlaka su jetiyle yıkamanız gerekiyor. Birçok usta işte abi biz raspa yapıyoruz, işte çik işliyoruz, onları boşaltıyoruz. Biz bunu defalarca denedik ve en son çözümümüz su jetiyle iki yüz ile üç yüz bar arasındaki bir su jetiyle yıkadığınızda cepheniz tertemiz ve düzgün bir şekilde geliyor. Peki su jeti bir maliyet yaratıyor mu? Hayır, bir maliyet yaratmıyor. Çünkü iki usta bugün mesela üç yüz lira gibi bir rakama çalışıyorlar ve günde beş yüz metrekare bir cepheyi yıkayabiliyorlar rahat bir şekilde. Bu da bir lira bile gelmiyor arkadaşlar, yani hani maliyet konusunda baktığımızda. Arkadaşlar su jetiyle cephenizi yıkadınız. Eğer cephenizde dökülen molozlardan falan demir çıkarsa, binanızın demirleri çıkarsa onları önce epoksi boyayla yapmanız gerekiyor. Çünkü epoksi boya yapmasanız paslamış olan o demirler tekrar o karekimi, o e, tamiratı tutmayacak, tekrar düşecek. O yüzden epoksi boya şarttır. Arkadaşlar tamirat noktasına da değinelim. Tamiratın yapılma büyüklüğüne göre işte harcın derenası yani yüksek olması gerekiyor. O harcın, kullanılan harcın gücü yüksek olması gerekiyor. O yüzden e, kullanacağınız e, harcın miktarı kadar e, ve e, o harçların belli işte kalın harçlar vardır, ince harçlar vardır. O tamiratın büyüklüğüne göre değerlendirebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, parapet, işte e, balkon köşelerinde falan mutlaka fileli köşebent kullanmanızı tavsiye ediyorum. O kırılan bölgelere file kullanmanızı gerek, gerektiğini söylüyorum. Çünkü o çok önemli bir nokta. Peki uygulamaya geçmeden önce bir önemli noktamız daha var arkadaşlar. Cam ve pencereleri mutlaka laylon branda ile kapatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü neden diyeceksin, uygulamadan sonra e, dökülen o boya, rüzgardan uçan o boya tanecikleri camlarınızın üzerine ya da kapılarınızın üzerine geldiğinde gerçekten sökemezsiniz ve büyük bir çizik oluşur. Bu konuda neden söylüyorum arkadaşlar? Bu e, şey vardır yani e, nasıl söyleyeyim, bu e, Pencereleri sökmeye çalıştınız ve büyük bir sorun yaşıyor. Yani daha doğrusu çiziliyor. iki bin yirmi yılında bütün boyalar falan kalitelidir. Oğlum gel. Gel gel, kameraya dokunma gel. Arkadaşlar hemen astar konusuna geçelim. Astar uygulamasındaki sistemi de anlatmak istiyorum. Arkadaşlar astar uygulaması da yapılır. Mutlaka yapılmaması mümkün değil daha doğrusu. Eğer yeni bir e, yalıtım falan yapmıyorsanız mutlaka astar uygulamanız gerekiyor. Ve astar konusunda da belli bir çalışma yapmanız gerekiyor. Astar uygulaması da şu şekilde arkadaşlar. İki çeşit yapmanız gerekiyor. Astarın e, tozu, dum, e, şeyi, yani onu alması için birçok noktası vardır. Mesela bir tane astarımız konusunda araba mı istiyorsun? Buyurun abi. Astar konusuna <laughs> geçelim. Astar konumuzda arkadaşlar binanız iki yıl önce boyanmışsa işte neler yapılması gerekiyor? İşte yirmi yıl önce boyanmışsa hangi astar kullanması, öyle o duruma bir söyleyelim. Arkadaşlar bu astar konusundaki mevzuat şu. Bir kova astarımız var. yedi kat su, yani yedi kova su katarsın. Bir astarımız var, yüzde on incetirsin. Bu da binanızın durumuna göre, yani yapılmış sıvanın iki sene önce boyanmış bir e, cepheyle yirmi sene önce boyanmış bir cephe bir değil, ona göre yıpranmış ve ona göre ömür geçirmiş. Ve işte oradaki artık ustaların, firmaların yaptığı denetimle alakalı olan bir şey. Onu dikkat etmeniz gerekiyor astarı konusunda. Evet oğlum. Dış cephe uygulama konusundaki akrilikli esas dış cephe boya uygulaması yaptığınızda arkadaşlar boyanız nefes alan bir boya olmalı. Ondan sonra e, esnek bir boya olmalı. Uzun ömürlü olmalı ve ton farkı oluşturmaması gerekiyor. Arkadaşlar iki kat uygulamanız gerekiyor. İki, iki kat konusunda ebe oğlum. İki kat uygulama konusundaki mevzuat şu. Eğer siz e, hani uygulayacağınız boya on iki saat arayla geçmeniz gerekiyor. Birinci kat boyanızı vurdunuz, üst katlara çıktınız. Daha sonraki durumda en az on iki saat e, geçmesi gerekiyor ki o cephe tamamen o boyayı kurutsun. Kuruduktan sonra ikinci katı vurduğunuzda temiz bir şekilde çıkar. Eğer iki kat üst üste vurduğunuzda cephe bir sene sonra kusar ve cephenin çok çirkin bir görüntü oluşmuş olur. Arkadaşlar dış cephe boyasındaki sarfiyat noktası da önemli. Bir kova kırk beş metre ile altmış beş metrekare arası atıyor. Bunun üstünde atmıyor. Yani öyle hani işte ben yetmiş metre seksen metre kullanmaya başladığınızda yine bir iki sene sonra cepheniz soğuyor. Astar miktarı da kullanacağız. Astar miktarı sıfır virgül yirmi ile otuz beş arası, otuz beş litre arası kullanmanız gerekiyor. Boya da sıfır kırk ile elli beş litre arası kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar hemen garanti belgesine geçelim. Garanti belgesi alacağınız bir firmada firm, garantiniz gerçek olması için boya fabrikası yapan firmanın garanti, yani işçiliğine garanti vermesi gerekiyor. Örneğin ben bir firmayla çalışıyorum. A bir firmayla çalışıyorum. O firma benim işçiliğime garanti vermesi gerekiyor. Eğer benim uygulamama garanti vermiyorsa burada bir sıkıntı var. Ya bana sadece boyayı satıp e, beni işte hani normal biri olarak görüyor ya da ben de fabrika şartlarına uymadığım için bana garanti vermiyor. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.